Zülal Kalkandelen, 27 Haziran 2021 Cumhuriyet. Bu halk size çıkış yolunu gösterecek. Siz kimsiniz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet ettiğiniz kadın örgütü temsilcilerine kahvehanedeymiş gibi davranıyor, maç söylemiyle konuşuyorsunuz? Siz kimsiniz ki yaptığınız densizliklere mimikleriyle tepki gösteren kadın hakları savunucularına bak hareket çekmeyin diyorsunuz? Siz kimsiniz ki cinayet faillerini anlatırken toplantıdaki kadınlara aynaya bakın diyerek kadın örgütlerini suçluyorsunuz? Siz kimsiniz ki tüm yetkileri elinizde toplayıp sonra da açları siz doyurun diyorsunuz? Siz kimsiniz ki kusura bakmasınlar gece kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yoktur diyerek zaten belli koşullar altında yapılan müziğin rahatsız edici olduğunu söylüyorsunuz? Siz kimsiniz ki müzik cinsel arzuyu körüklememeli diyerek kendi sığ düşüncenizi din adına empoze ediyorsunuz? Siz kimsiniz ki hukuksal yasaklarla alkollü içki satışını sınırlıyorsunuz? Siz kimsiniz ki şeriatçı uygulamaları dayatıyorsunuz? Siz kimsiniz ki laik bir devlette ümmet söylemini ağzınızdan düşürmüyorsunuz? Siz kimsiniz ki tarikat ve cemaatlerin devlet kurumlarına çökmesini sağlıyorsunuz? Siz kimsiniz ki laik cumhuriyetin altını oyuyorsunuz? Siz kimsiniz ki sürekli yanınızda dolandırıcılar geziyor, kara para aklayanlarla fotoğraflarınız çıkıyor? Siz kimsiniz ki organize suç örgütü liderleri hakkınızda dehşet verici ifşaatlarda bulunuyor? Siz kimsiniz ki ülkeyi karış karış satıyor, arazileri peşkeş çekiyorsunuz? Siz kimsiniz ki ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün adını her yerden silmeye çalışıp kendi tarihinizi İnkılap Tarihi ders kitabına ekliyorsunuz? Siz kimsiniz ki her gün yasaları çiğniyorsunuz? Siz kimsiniz ki kamu kaynaklarını yandaşlarınıza aktarıyorsunuz? Siz kimsiniz ki insanlar işsizlik yüzünden intihar ederken partililerinize ikişer üçer maaş dağıtıyorsunuz? Siz kimsiniz ki ucube bir kanal projesiyle bir bölgenin coğrafyasını değiştirip ülkeyi felakete sürüklemekte ısrar ediyorsunuz? Siz kimsiniz ki en değerli arazileri, kurumları Katarlılara satıyorsunuz? Siz kimsiniz ki Türkiye'yi ihvancı politikalarınız için harcıyorsunuz? Siz kimsiniz ki doğada yağmalanmadık alan bırakmıyorsunuz? Siz kimsiniz ki vatandaş açlıktan kırılırken halkın parasını hesapsızca savuruyorsunuz? Siz kimsiniz ki halk ucuz ekmek alabilsin diye açılan büfeleri engellemeye çalışıyorsunuz? Siz kimsiniz ki bunca yolsuzluğa karşın kılınız kıpırdamadan koltuklara yapışıyorsunuz? Siz kimsiniz ki Katarlılara, Suriyelilere sınavsız üniversite olanakları sağlarken bu ülkenin kendi evlatlarını Afganistan'a yolluyorsunuz?
Siz kimsiniz ki gazetecileri hedef gösterip fiziksel şiddete davetiye çıkarıyorsunuz? Siz kimsiniz ki üniversiteleri zapturapt altına almaya kalkıyorsunuz? Siz kimsiniz ki böyle bir ortamda bunlar daha iyi günleriniz diyerek tehdit dolu sözler söyleyebiliyorsunuz? Siz kimsiniz ki insanları din, etnik köken, mezhep, cinsel yönelim ve inanç temelinde kutuplaştırıyorsunuz? Siz kimsiniz ki parkta piknik yapan LGBTİ artılara saldırıyorsunuz? Siz kimsiniz ki hayvan hakları savunucularını sesleri çok çıkıyor, başka işle de uğraşmazlar, %10'luk bir kitle diyerek küçümsüyorsunuz? Siz kimsiniz ki dolandırıcılık, evrakta sahtecilik ve adam yaralama suçlarından defalarca yargılanıp ceza alanlarla yasa tasarılarını görüşüyorsunuz? Siz kimsiniz ki Türkiye babanızın çiftliğiymiş gibi davranıyorsunuz? Siz kimsiniz ki kendinizi bu ülkenin sahibi, yurttaşları kul sanıyorsunuz? Siz kimsiniz ki halkın umudunu yok ediyorsunuz? Siz kimsiniz biliyor musunuz? Kirli oyunlarla iktidara çöken siyasal İslamcısınız. Demokrasiden faydalanarak demokrasiyi yıkan takiyecisiniz. Yağma için hukuk devletini yok eden rantçısınız. Sonunda inkılap tarihine değil, utanç tarihine yazılacaksınız. Artık ne yapsanız boş, bu halk size çıkış yolunu seçimde gösterecek. Döndürmeyin dalavere, oynamayın seçim sistemiyle, koyun sandığı halkın önüne.